Merhaba, Şenay Çetinkaya ben, Çukurova Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesinden. Kolik dediğimiz problem bebeklerde nedeni tam olarak çözülemeyen ve ağırlıklı krizlere yol açan, ağlama nöbetleriyle karakterize olan oldukça sıkıntılı bir kriz durumu yaratabilen bir durum. Bu geliştirmiş olduğum patent projesiyle bu kriz durumlara çözüm bulabileceğimi düşünmekteyim. Sadece kolik için değil, tüm ağrılı olan durumlarda da invaziv işlemler, aşı uygulamaları, enjeksiyon uygu- uygulamaları gibi tüm problemlere de çözüm olacağını düşündüğüm bu cihazla bebeklerin ağlamaları, kriz durumları, e, ağrılarını gidermeye yardımcı olacağı için bebeklerin ve ailenin mutlu olmasıyla sonuçlanabilecek bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu projeyle bebekler geceleri uyurken elektrot cihazları koyduğum e, karına elektrot cihazlarıyla bebeklerin kasılmalarını tespit ederek ve belirli bir kasılma oranından sonra otomatikman bebekleri beyaz gürültü dinleterek ağlama krizlerini önleyen ve bebeklerin rahat uyuma, uyumalarını sağlayacak olan bir projedir bu. Yüksek mühendislik teknolojisi gerektiriyor ve elektrotlar içinde Ar-Ge problem, Ar-Ge çalışmaları ge- gerekmekte. Ticarileştirebilen bir ürün. Avrupa ve Avrupa ve Amerika'ya da patent başvurusu bulunduğum bir projedir. İlgili ve ilgilenmek isteyenler varsa bununla ilgili yazılı metine bakabilir. Teşekkür ederim. Saygılar.